Hepinize <laughs> merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir vlogdayız. Ee, çok stresliyim çünkü gün boyunca e, hiçbir arkadaşım yanımda olmayacak. E, gelmeyecekler <laughs> çünkü bugün okula. Okuldan kaçacağız bu arada. <laughs> E, ve hmm, benim tek başıma gezmem gerekecek. Bilmiyorum, çok stresliyim e, ve ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ama bunu size kameralamak istedim. Bugün ne yapacağız falan filan gibi. İlk baş Bartın'da böyle bir çarşıda falan dolanacağız. Ee, ondan sonra ablam falan beni arayacak. Kozcağız'a geldiklerini söyleyecek. Ben e, servis beklemek yerine e, <laughs> kendi okul servisini beklemek yerine e, belediye servislerine binip Kozcağız'a geleceğim. Oradan da orada ablama falan filan takılacağız, annemle falan. Sonra eve geleceğiz. Öyle şeyler olacak. Bu arada çok güzel olduğumu hissettim. Sabahtır makyaj yapıyorum. Sizce nasıl olmuş? Kapatıcı falan var yüzümde. Bir de güneş kremi var. Kapatıcı var. Şey var. E, eyeliner <laughs> var ve ruj var. Bence gayet güzel oldum. <laughs> Bilmiyorum. Bakın tırnaklarıma. Tırnaklarımı bayağı uzattım dostlar. <laughs> Ay çok konuştuğumu hissettim. Birazdan servisim gelecek ee, ve servisçiyi sevmiyorum. Ee, inşallah servise tek kalmamışımdır. <laughs> Of çok kötü olur bu arada. Ve de üç saatlik falan filan uykuylayım şu an. Ve köyde olma sorunsal gerçekten etraftan ses geliyor. <laughs> Son bir kez bakın bana bacım. Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın. Evet, gidiyorum ben. Servis geliyor. Günaydın. Ne söyleyeceğim? Bu Aydın Hoca'nın iletişim şeysi öğleden sonra mı? Ben kafayı yiyeceğim. Ben öğleden önce diye mutlu mutlu geldim.
Ay. Öğleden sonra. Ee, ne zaman?
Öğleden önce kaçayım bari.
Öğleden sonra olacak ama ee, saat kaç oldu bilmiyorum. Çok
Videoda çıkıyorsun şu an.
Ne? Aa, değil mi? Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Paylaşsam problem olur mu? Tamam. Selam ver kameraya.
Aa, gitti mi sen bitirdin mi?
<laughs> Selam versene kameraya. O kadar çıktı.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Şimdi şöyle ki arkadaşlar.
Bunları ben getirdim.
Evet, Avon katalogcusu arkadaş.
Ben. Güzel bu arada.
Bir şeyler almıştım, onlara bakacağız. Ruj aldım. Ruja bakacağız.
Makas vereyim mi?
Ne?
Makas vereyim mi?
Aa evet.
Ya da ver, ben kendi elimle çekeyim.
Yoksa ağzımla dalacakım şimdi. Ne yapıyorsun?
Biraz beceriksizsin de.
Evet, ucundan var. Ay ne güzel şey yaptı. Ay, çok güzel.
Oha, sürtme.
Kesin istediğim gibi çıkmayacak, şu an fark ettim. Ama dur, rujumu silmem lazım. Çok karanlık çıktım fark ettim.
Güneşi açtı çünkü. Şeyi.
Kız şöyle yapsam daha aydınlık çıkacağım.
Perdeyi açtı, perdeyi.
Şurayı yapsam daha aydınlık çıkacağım. Arkama dur. Ön plana mi güneş yakın?
Asya işe yarar. Şuradan tut telefonu.
<laughs> Kız düşürme bakın.
Tuttum işte be.
Aha, tamam.
Tavan çekiyor yaş teyzeler gibi. Allah Allah.
<laughs> Telefon ama bir şey, aa dur güzel çıktı gibi hissettim ya.
Bakayım bana bak.
Bak bakayım oldu herhalde. Hoşuma gitti.
Güzel duruyor bu arada.
Evet.
Ne?
Hafif daha koyu olabilirmiş.
Tadı nasıl?
Yemedim.
Bakayım mı?
<laughs> Ne?
Yemedim.
Tövbe tövbesi.
Asya geçen sapıklığı yine ortaya çıktı.
Tadı yok be. Sapık Asya. Cidden çok yakıştı baksana.
Tabii. Tören var.
Tören var. Bir şey söyleyeceğim. Hoca gelecek şimdi. Bunları görmesin.
Haydi Şeyma haydi.
Kanka bunları görürse sıçarlar ağzına.
Salak nesini yapıyorlar?
Ne ara çaldı? Çıldıracağım. Son yedi konuş. Gidiyor oraya.
Bayıldım bana.
Ya bir sus. O da
Dur bak kızım öyle değil. Böyle. Ne olmuş?
Ben gidiyorum.
Sence kolunu şuradan atacaksın.
Ya çok romantik. Bir tane vardı ya bizim şey, <laughs> aynı onu koyacağım buraya bu arada dosyasıyla.
Neyi? He. Evet. Ağzına domates sokar.
Şöyle. Ne yapıyorsun?
Görünmedi.
Bu herkese açık bir şekilde e, YouTube'a sunulacaktır. E, bunu bilerek kameranın karşısına geçerseniz sevinirim. Teşekkürler. Bartış ve
Hayır lan böyle dönüyordu.
Diyorlar.
Pense.
E,
Hocam gözünü Asya.
Ay.
Ben ben arkasını göster.
Asya. Ee, kısa.
dönerse.
Hocam şöyle.
Bunu sen kızım niye yine öyle o döndürdün? Kız orada acı çekişiyor sen.
Hiç güvendeyim.
Pardon.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Şey benim evdeki o e, A.
Ya benimsin ya kardeşim.
A öyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu normal böyle yayınlamayacaksın. Böyle bir şekilde. Altına yazılar.
Ee, bazı kısımları rezillikleri keserim. <laughs> Bazı rezillikleri keserim, bazılarını bırakırım kişilere.
Şunları aşağıya koymaya gerek ya.
Ya salak.
Açık değil mi? Ya ben burada güvende değilim bana yani. Altı tane bitmiş.
Bilgi
Şöyle.
Bak adamın gitti.
Abla biraz... Şema! Öyle mi?
Niye çekiyorum lan o zaman? Senin üstündeki tişörtü göstermem lazım. Elvin tişörtüne bakalım, dur.
Maya.
Ha, evet.
Maya.
Bir şey söyleyeceğim, bundan ben de...
Bunu istemiştim.
Kız dur, kolu içiyorsun. Bundan ben... Ay, hediye, hediye problem olur mu?
Yok.
Herkese soruyorum ben. Ee, şimdi ben bundan istiyorum.
Tamam.
Çünkü hem içerisinde kedi var ve M harfi Maya.
Evet, Maya. Maya bu. Ben onun için aldım.
Tabii ki de istiyorum. <laughs> Tabii ki de istiyorum.
Ya.
Kahveyi unutmayacağım.
Ya ne kadar ya? Ne? Pantolonum düşük, pantolonum yukarı çekeyim mi? Çekme yukarı. Tövbe tövbe. Kanka dur lan var, nasıl çekebilirim? Tamam oldu. Görev başarılı. Görevimiz Asya'nın donunu yukarı çek. Şimdi o çok iyi biliyor musun? Sokakta hiç kimse yok. Ee, biraz yavaş gideyim, benden birisi geliyor. Ee, okuldan kaçtı. <laughs> Bir dakika, karanlık oldum yine. Dur, karanlığım şu an. Evet, okuldan kaçtım. Hı, utanmıyorum. Zaten geri döneceğim öğleden sonra. Ee, çünkü münazaramız var biliyorsunuz. Onun için geldim zaten. Onun için geri döneceğim okula. Ee, öyle yani. Normalde bugün e, videonun başında dediğim gibi Kozlu'ya gitmek istiyordum ama şu an bunun iptal oldu. Aksu A V M'ye gidiyorum şu anda. Sonrasında neler yaparız bilmiyorum. Oraya gidince görüşürüz.
Altı yüz altı yüz dolar var. Altı yüz ancak yani. Ama bir tanesi fena çatlak da var mı başka bilmiyorum. Aynen. Tamam.
Az önce bütün timsahları düşürdüm.
Sen burada mı çalışıyorsun?
Hayır.
Tamam.
Bunu biliyor musun? Bakın şuraya koyacağım. Kıpkırmızıyım. Vallahi kıpkırmızıyım. Ve rujum çıkmamış. Ay hep dondurma aldım. Gezdim bu arada. <laughs> Magnolia falan aldım. Onları deneyeceğiz birazdan da.
Benim şeyim sayesinde.
Kanka şu yüzüme bakar mısın? Kıpkırmızıyım. Şu an şuraya esecek diye oturduk ama hiç esmiyor. Şu an kıpkırmızıyım, baksana. Aşırı kötüyüm şu an.
Dondurmanın soğuyor şey yapar diye. Herhalde büyük ya da küçük.
Hayır, küçük.
Demiştim.
Hanginin yazımda İngiliz anahtarının A'sı büyük müdür, küçük müdür?
Küçük.
Efe.
<laughs> Aa, evet kafa.
Hatay Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı.
Ne bileyim kız ben. Ben buranınki bilmiyorum daha. Atatürk. Tamam.
Tayfun Sökmen.
Bu arada şakaydı, linçlenmeyeyim ha. Şakaydı. Saçma sapan şeyler linçleyeceğim diye çok korkuyorum. Şakaydı. Türkiye'nin olduğunu biliyorum. Birazcık daha kırmızılığım geçti gibi.
Şeyma, birinci Alaaddin Keykubat'ın Moğol, Moğollara karşı birlikte hakaret hareket etme teklifini reddeden kimdir?
Soğuk su aldım. Arada hakaret geçti. Hiç hatırlamıyorum biliyor musun? Başlarda onlar da tarihte. Sen ne testi çözüyorsun be?
Ben test çözmüyorum. Instagram'da çıkıyor. Sanayi tesislerini tamamladı bunlar.
Ha.
Ne?
Şunu bana açabilir misin? Azıcık su içeceğim. Güçlü, kaslı.
Romantic girl.
Bak şimdi. Ben bu arada editörlük yapıyorum. Bu size anlatım hiçbir fikrim yok ama editörlük yapmaya başlamıştım bir ara. E, devam edeceğim.
Şeyma, Şeyma, Şeyma.
Şu an biraz kitabıma odaklandım. Editörlük yapıyordum bir ara.
Osmanlı Devleti'nde eee ilk defa
Kanka hep unuttum, bana tarih sorma, ben dersleri iptal ettim ya tatil.
Osmanlı Devleti'nin ilk dini.
Tatilin girişiyle dersleri iptal eden tek kişi ben miyim ya?
Bunu biliyorsun, bunu biliyorsun.
Sessizlik. Kız dur şunu bir söyleyeyim. Ha, ben bir ara editörlük yapıyordum dostlar.
Şeyma, Şeyma.
Ee, ondan sonra <laughs> ee, biraz bıraktım çünkü sınav haftasına denk geldi ama böyle bir bölümü falan filan editleyebilmiştim. Tabii ki de T D K'dan, e, T D K'den pardon. Yardım falan filan aldım. Ee, geliştirmeye çalışıyorum kendimi. Zaten e, o kişi de geliştirmeye çalış o kişi de e, geliştirmeye çalıştığım biliyor kendisi. Sanırım adı Rüya'ydı. İsmini de o yazıyor. Çok fazla konuşamadık, öyle söyleyeyim onun için. Rüyacığım seni seviyorum. E, kitabını editlemek, e, eğlenceli kurgunu da çok seviyorum. Ee, öyle söyleyeyim. Çok güzel e, bir kurgusu var. Ee, umarım istediğin yerlere gelirsin. Ben yardımcı olmaya çalışıyorum şu anda editleme konusunda. Ee, her neyse. Yani böyle bu şekilde e, editörlük de yapıyorum. Ee, bunu yaz tatilinde daha da geliştirmek istiyorum. Belki buralarda bir kurs olur Bartın'da. Şu an dondurma şeylerimi siliyorum. <laughs> Bir kurs falan filan olur. Onlara falan... E, ay çok kararlı. E, onlara falan giderim. Kendimi daha iyi geliştiririm kafasındayım. Bilemiyorum tabii ki de. Öyle. Sabah şu anki kırmızılığım daha iyi. Az önce çok kırmızıydım. Hadi Magnolia yemeğe gidelim.
Elif burada mı? yüz elli üç.
Yedi.
Ana.
Kocaman şey için küçücük şey koyuyorlar. Kaşık yok bunu, bu ne nerede?
Ha, kaşık koydum demişti.
Bilgi.
Ya ben onu ne yiyeceğim?
Altındadır.
Şeyden kaşık almamız lazım. Sevcan abladan.
Bence o soğuk soğuk yenir.
Bence de ama deneyesim var.
İyi deme. Ama bence evde yenir.
Evde yiyeceği kadar.
Yasemin.
Yok.
Çünkü o soğuk soğuk yenir. Soğuk yenir. Şeyma bunları yapalım.
Hmm.
Şeyma bunları yapalım.
Yapalım yapalım ama çok güzel.
Zeynep.
Muhallebi gibi ama değil gibi. Anlamadım ama çok güzel bu arada.
yüz on beş lira verdiğinde değdim bari.
Değmiş bu arada. <laughs> Ama çok küçük. Gazete aldım bir de. Ee, gazetedeki şeyleri, e, bulmacaları çözüyor. Onları çözeceğiz birazdan da.
A var. R. Herkes gitsin buraya. Nerede adres?
Cidden güzel bu arada.
Açık adres ver. Çek başı çek. Adres ver.
Ee, şöyle ki Bartın'da pudra pastane. Diğer yerlerde var mı bilmiyorum. Ee, bence güzel olabilir. <laughs> Bartın var. Hoşuma gitti. Cidden beni bu arada Bartın'dan takip eden var mıdır ki? Yani sizin dışınızda abi. Sizin dışınızda tanımadığım. Çok garip bir şey. Eğer varsa yazar mısınız videonun altına?
Rocks. Rocks. Buldum.
Hemşehrilerim. Bulmaca çözüyor bu arada o da. Bakın onu da göstereyim.
Gazete almıştı arkadaşımız. Ben de bulmaca çözüyorum.
Evet, Mete'de falan bir şeyler almıştım. Sonra yolda giderken e, büfeden aldığımdan dolayı pişmanım şu an. <laughs>
He? Bir gazete.
e, şey için çok pişmanım. O bunu aldığım yer içkici bir şey çıktı. Bilmiyordum. Çileği yiyeceğim.
He?
Vallahi hani oluyor ya böyle satıyorlar böyle bir şeyler falan filan, cips falan ama içerisine giriyorsunuz işte çekme bir şeyler çıkıyor.
K.
Öyle bir yerden.
K ile başlıyor. S ile bitiyor.
Sonra çok üzüldüm dedim parayı Allah'ım benim çarpma.
K ile başlıyor.
Para yanlış yerlere gitti.
Kit. Kit. Aha buldum.
<laughs> on lira ama işte günah çok büyük. Kanka çilek, çileklisini yemiş. Allah çileği güzeldir ya Rabbim amin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı harfle. İkincisi iyi. Ne oldu? Beğendin mi?
Çok güzel.
Sen her, her zaman güzelsin.
Bilmiyorum ben ne zamandan beri bu kadar güzel bir çilek yememiştim. Ciddiyim bu arada.
Abart.
Vallahi. Kanka eski çilekler gibi aynı tadı. Biz bulmaca falan çözeceğiz.
Fare.
Ee, farklı bir şey yapmaya geçersek açarım kamerayı ya da bir şey olursa. Bay bay de. Bıy.
Bay bay.
Bıy.
Kaçıyor şuradan.
Bıy. Burada bu e, sudoku mudoku öyle şeyler falan yapıyor. Gazete almıştım. Ben de burada e, gazete okuyorum. Bacaklarımızı uzatmış. Bacak. <laughs> Ya bak hayır, gazeteyi buluşturma. Ben de onları çok hevesle aldım.
Buruşturmadım. Buruşturmadım dümdüz.
Ee, en son beşinci <laughs> sınıftayken alıp okumuştum. Ee, şu an onuncu sınıftayım.
beş sınıf geçmiş aldım.
Beş sene olmuş şey var.
İşte en son beş sene önce okumuşum. Aşırı kötü bir şey bu. En son beş sene önce okudum. Tekrar aldım.
<laughs>
Tekrar aldım <laughs> ve okuyacağım. Bilmiyorum, bunu okumam büyük ihtimalle kırk sene, kırk senemi alacak ama bir hevesle.
Kız beş dakikada sürme ha.
Neresini okuyacağım be kanka? Dolu dolu sayfalar var. Bir de ben sadece biliyorsun ben dergim de var. Yani Instagram'dan takip edenler bilir. Şuraya da koyayım, takip edin. Yani koyarım ben.
Koymadım. Koysana.
Koyamıyorum şu an. <laughs> Edit programında koyacağım.
Tamam.
Buradan takip edin.
Peki.
Yani ben orada alıntılar, videolar paylaşacağım.
Ananı, Şeyma çok güzel serinletiyor. Aa, buruşuyor ama.
Ha bu arada video, videolar konusunda da bir açıklama getirelim. Ben e, YouTube'a artık shorts atmayı düşünmüyorum.
Asker yemeği.
E, çünkü daha çok e, uzun videolar bakımından.
Şeyma beyaz <laughs> Roma aşk tanrısı.
<laughs> Allah'ım, burada da toksik bir tik kitle. <laughs> Şimdi Ali geliyor.
Arınmış, soyutlanmış.
Neyse, e, adını unuttum.
Takip. Kemik ucu.
Ya bir şey diyecektim, unutturdu bana. Ha bir şey.
Özel, spesiyel.
Ha bu arada TikTok'tan ve e, Instagram'dan artık shorts, e, kısa videolar paylaşıyorum.
Safra.
E, YouTube'dan uzun videolar paylaşıyorum. E, TikTok ve Instagram üzerinden farklı farklı videolar paylaşıyorum. Yani bunun için iki tarafı da takip etmeniz önemli.
Bir zeka oyunu.
Yani isterseniz, kaçırmak istemiyorsanız tabii ki de.
Yabancı.
Bir de TikTok hesabımı özellikle takip ederseniz sevinirim.
<laughs>
Oraya bin takipçi yapmaya çalışıyorum. Bin takipçi olursa e, yayın açacağım orada düzenli her gün.
Arnavut Paramızı. Afrika'da bir ülke.
E, öyle isteklerim var yaz tatilinde.
Posta.
Güzel, e, keyifli vakit geçiririz falan filan.
Akıl.
Horon teperiz, bir şeyler yaparız. Hiç yapmadım ama.
Şeyma sinirlendin mi?
Yo, sen sürekli ses yapıyorsun hemen. <laughs> Konuşmamı edip <laughs> şey yapmaya çalışıyorum.
Şeyma çok sıcak.
Evet öyle yani. Lütfen.
Uygarlık.
Takip. Zaten haftaya da Wattpad üzerinden aktifiz.
Esin.
Bu hafta pardon.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah değil, yapacağız.
Peki.
Bu arada arkada Türk bayrağı var.
Nerede?
Evet. Bıy. Gazete okuyacağız.
Çaksana.
Hadi bıy.
Olmadı. Ya ben T buradan geliyorum, yapsana.
Sol elimle.
Allah. Hadi görüşürüz.
<laughs> Performansı vereceğiz. Şimdi münazaraya başlayacağız. Hocalar da izleyecekmiş.
Ama biz sıfır çalıştık. Hiç çalışmadık.
Ben doğaçlama yapacağım. N G L yaptım.
Ben de doğaçlama yapacağım.
Allah razı olsun, sizden bir şeyler söylediniz orada. Ve e, Urfa'daki, hatta paylaşmıştım hikayemde. Urfa'daki bir tane köpeğe bir şey yapmışlar. Anladınız siz. Şimdi ben yeri söylemiyorum. Onu falan filan soracağım ortaya. Bilemiyorum, çok stresliyim. Evet.
YouTube'da paylaşacağım.
Paylaşacak mı?
Evet.
Hesap var ya.
Anam. Anam dokuzda da geliyorlar ya.
Ana ana ana.
Kızım.
Bir şey söyleyeceğim. Sizde mi hayvanlar şeyler? Siz ne için buradasınız? Allah kahretsin.
Şey oldu sandım. Çok ben desteklerim sizi hepinizi. <laughs> Sağ ol. Bana bak, kağıtla gelmişler. Bir tane kağıt alalım. Ee, şeyde var. Elvin. Elvin kağıtları götür kağıtları. Kağıtları getir kağıtları. Tam getir.
Biz hiçbir şey yapamayacağız. Yapamayacağız. Fikirlerini alabilir miyim? Korkuyorum. <laughs> Ben çok korkuyorum.
Ee,
Yapamayacağız. Yapamayacağız. Asya evet, onun yardımını yap. Gel biz alalım. Sıra alacağız. Su arkadan geç koş. Al tane.
Bizim güneş geliyor.
Ee, bir tane kız vardı Sümeyye diye. O bizden daha iyi savundu bizim savunacağımız şeyi. Çünkü bütün okul neredeyse oraya geldi ve biz okulun e, karşısına geçince utandık.
Evet ve bizim hiçbir çalışmamız yoktu.
Böyle bir durum oldu. Şöyle gel.
Bizim hiçbir çalışmamız yoktu. Bir ön hazırlığımız da yoktu.
Evet. Evet.
Hoca bunu bize bir ay önceden verseydi e, flaşı da alırdık.
Evet. Katılıyorum.
Zaten flaşı da açtırmadılar. Belki biz şey verecektik.
Katılıyorum. Ee, katılıyorum. Çok sonsuz. Evet.
Sonra biz afiş yapabilirdik, projeksiyondan gösterebilirdik. Ama bunları bize yapmamıza izin verilmedi.
Evet.
Ee, o yüzden biz fazla savunamadık gibi oldu.
Evet. Ee, bizi e, Sümeyye daha iyi savundu. Sümeyye'cim teşekkür ederiz.
Evet. Bir bu kız ee, şey...
Evet bu arada ben daha iyi savundum.
Ya sen hazır cevapsın böyle, tamam mı? Ben...
Bir şey söyleyeceğim bu arada, bunlar hiçbir şey söylemedi. Çok ciddiyim. Hepsine ben cevap verdim.
Çünkü zaten ben balık burcuyum. Utangaç bir insanım.
Ben de Başak Burcu'yum ve anksiyete problem.
Benim de anksiyetem var. Anksiyetem var benim. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Artık bundan sonra kendi devam et.
<laughs> O kadar samimiyiz ki artık hani. Sizin de çok samimiyet kurdu artık. Size görüşürüz diyor. Ben de görüşürüz diyeyim.
Görüşürüz. Bye.
Bugünkü e, okul günüm bu şekildeydi. Zaten bir daha gitmeyeceğim. Yaz tatiline giriyoruz. Cuma günü giderim artık. Karne günü vlog falan gelir mi onu da bilmiyorum. Öyle söyleyebilirim. E, şu an servisteyim. E, performansımız e, güzel geçti. Çekecektim, çekemedim. Strese girdim. E, söyleyeceğim şeyleri unuttum gibi şeyler oldu. Ama yine de güzel oldu. Güzel bir şeyler çıkardık ortaya. E, ve <laughs> performanstan güzel aldım Allah'a şükür. E, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuraya zaten hesaplarımı bırakırım. Birisi gelecek diye korkuyorum. E, hesaplarımı bırakırım. E, ortalama seksen beş bu arada şu anda, onu söyleyeyim. Sizin e, ortalamanız kaç?